Eyvallah.
Aa! Ay nereden çıktın Elif? Yoksa masanı mı özledin?
Nasılsın Elif?
İyiyim sağ ol. Çok özlemişim sizi kızlar.
Biz de seni çok özledik.
Televizyonda falan izliyoruz da.
Ne yapıyorsun şimdi? Nerede çalışıyorsun?
Kızlar ne oluyor burada? Ne bu şamata? Ah, Elif? Hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim. <laughs> Siz?
Gördüğün gibi. Değişen bir şey yok. Kusura bakma seni göremedim, kızlara çıkıştım. <laughs>
Merak etmeyin. Hiç yadırgamadım.
Ne yapıyorsun şimdi? En son halkla ilişkilerde olduğunu duyduk.
Artık orada değilim. Filiz Hanım'ın atölyesindeyim.
İyi.
Şimdi dikiş bölümünden sorumluyum.
Hmm, yani bizden.
Hı hı.
Duydunuz mu, Elif buranın sorumlusu olmuş.
Aa ne güzel.
Neyse, bizi anlayan biri oldu yukarıda.
Çok sevindim Elif ya. Demek seni sık sık göreceğiz artık.
Öyle görünüyor. Hadi. Sizi daha fazla işinizden alıkoymayayım.
Hı hı.
İyi çalışmalar.
Peki.
Güle güle Elif.
Arada uğrarsın artık.
Sana da iyi çalışmalar.
Sağ ol.
Ha, işle ilgili bir isteğin olursa telefon aç yeter. Biz anlarız.
Hı hı.
Hadi gel seni geçireyim.
Hadi bakalım, hadi herkes işinin başına.
Fizibilite raporunu istedim. Bugün yarın elimizde olur. Ee, ne düşünüyorsunuz bakalım?
Bana riskli geldi. Bu çok büyük bir yatırım. Yani para kaynaklarının neredeyse tamamını alıp götürecek.
Değmez mi?
Yani değer de risk almak ya da almamakla ilgili. Eğer iş tutarsa dünya çapında bir büyüme kesin.
Sen ne diyorsun Filiz?
Ben çok heyecanlandım.
Çocuklar, bu iş çok büyük bir kaynak ister. Elimizdekiyle olacak gibi değil.
Ben bir çözüm düşündüm baba. Halka açılabiliriz. Bu bize iyi bir kaynak sağlayacaktır.
Ben de yabancı bankalardan kredi önerecektim. Ama bu daha iyi bir fikir.
İş bununla bitmiyor ki Filiz. Bir de üretim boyutu var.
Anadolu'da atıl durumda bir sürü tekstil fabrikası var. Satın alabiliriz.
Evet.
Neyse, biraz düşünelim. Hemen karar verilecek bir şey değil bu. Dediğin gibi bir yemek daveti verelim evde. Bütün detayları konuşalım.
Tamam baba.
Senin iş ne oldu Filiz? Şu otel işi.
Her şey yolunda babacığım. Yarın Durusu'daki oteli görmeye gideceğim. Hatta bir gece kalmaya karar verdim.
Haberimiz olmadı.
Şimdi oldu işte.
Kendi başına mı takılmaya başladın yoksa bana mı öyle geliyor?
Aşk olsun Murat, her şeyi anlattım ya.
Ama yine de söylenmemiş bir şeyler kalıyor nedense. Bu otele gitme, gece orada kalma filan. Filiz, son anda haber veriyorsun. Neden?
Fırsat olmadı da ondan. Her şey acilen gelişti ve ben de acil bir karar vermek zorunda kaldım.
Bu işten çok sıkıldığını söylemiştin.
Öyle de ne yapabilirim Murat, sen söyle.
Bana devret. Ben gideyim toplantılara. Hatta istersen Durusu'ya.
Artık ayıp olur Murat. Bundan sonra düşünürüz.
Filiz, birlikte gidebilirdik. Bu baş başa kalmamız için iyi bir fırsat olurdu. Yalnız mı gidiyorsun?
Hı hı, evet.
Yalnız mı gidiyor?
E hayır, ben götürüyorum.
Gece orada mı kalacaksınız?
Evet, bu daha doğru geldi. Böylece her şeyi inceleme fırsatı bulabilir.
Bu iş niye beni rahatsız ediyor bilemiyorum. Başını galiba belaya sokacaksın diye çok korkuyorum.
Korkma abi, ne olabilir ki?
Sen öyle diyorsan. Sen Salih'i gördün mü?
Dün gece görüştük.
Ee, söylemiyorsun ya.
Söyleyecek bir şey yok. O konuştu, ben dinledim. Fahriye'nin haberi yok falan filan, öyle şeyler söyledi işte.
O zaman doğrudur.
Olabilir. Bu işte çok çaresiz kaldım abi. Ne yapacağımı bilemiyorum. Bir yanda en iyi arkadaşım, öbür tarafta kardeşim.
Bu sebepten uzatma. Olayı çözecek olan sensin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.